Artık asılsam da gam yemem. Beni affet zavallı efendiciğim. Çocuklarım için bunu yaptım. Evlendik. Evet. Nimetle evlendik. Onu ben aldım. Babam katil. Hırsız. Babam!
Garip garip çırpın turnam, yar sıladan gelmez oldu. Her seherde öten bülbül, bahar geçti ötmez oldu. Her seherde öten bülbül, bahar geçti ötmez oldu. Her baharda açan gülüm, bahar geldi açmaz oldu. Bahar geldi açmaz oldu.
Müslüm Efendi, seni istiyorlar.
Siz bekleyin, ben gidip konuşurum.
Olur.
Merhaba.
Merhaba Hayati, nasılsın bakalım?
İyiyiz, seni sormalı.
Çocuklar nasıl? Meraktan ölüyorum. Noterle mahkeme işlerini halledebildin mi?
E, mallar ve arazi Necdet'le Nimet'in üzerine devredildi. Mahkeme mesulleri hakkında da tahkikata geçti. Çocuklar da dışarıda. Kendilerini görmekten kaçınmana çok üzgünler. Müsaade edersen gelip elini öpecekler. Ne olur onlara bunu lütfet.
Dışarıda mı dedin?
Evet, dışarıda. Ağlayarak bekliyorlar. Bizden neden kendini saklıyor? Biz ona ne yaptık diyorlar.
Hiç, hiçbir şey yapmadılar. Ama nasıl? Babalarının katili olan ben onların yüzüne nasıl bakarım? Her şeyi biliyorlar. Nasıl bu kirli el onları okşar? Nasıl, nasıl? Görmesinler daha iyi.
Senin iyiliğin, büyüklüğün karşısında hepimiz küçülüyoruz. Bırak gelsinler.
Peki.
Girin, sizi bekliyor.
Gel Nimet, yürü.
Affedin beni çocuklarım. Sizler benim veli nimetim, Halim Bey'in kıymetli yavruları. Dünyaya gelişinizi ona ilk ben müjdelemiştim. Ben sizin yanaşmanız, uşağınız.
Ne? Asla, sus! Sen bizim hakiki öz babamızsın.
Sen bizim kalplerimizde beraat ettin. İnşallah yakında hapishaneden çıkarsın. Bir gün yeniden mesut hayatımıza devam ederiz. Üzülme sen. İyiliklerinin mükafatını muhakkak göreceksin. Senin kadar iyi bir adam asla bedbaht olamaz.
Bugünü gördüğüm için hamdolsun, ölsem de gam yemem. Çocuklar, benim mezarımı çiftlikteki kulübenin yanına kazdırın. Efendimin ruhuyla birlikte orada olmak isterim.
Bu şekilde konuşma babacığım. Önümüzdeki ay bizim Nermin'le düğünümüz olacak. Şimdiden hazırlıklara başladık.
İkiniz de mesut olacaksınız. Nimet, senin niye boynun bükük? Sen neden bahtiyar olamadın?
Alın yazısı. Sen öyle söylemez miydin babacığım? Alın yazısı.
Buyurun efendim.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Nasılsın Haluk? Bak ben geldim. Beni tanımadın mı? Beni tanımaya çalış Haluk. Bak sana nimetten bir hediye getirdim.
Evet, evet. Babam almış o kızı. Odasına götürmüş.
E ya, al bak Haluk.
İçtiğimi kimse duymasın. Hadi elbiselerini giy.
Allah yardımcın olsun Haluk.
Para verelim mi? Necdet, şarkı söylesene.
Olur.
Para verirsek kızı almazsın değil mi?
Yemeğini al kızım.
Niye yoruldun? Bu ihtiyar halinle buraya kadar gelmeseydin.
Senin yemeğini elimle getirmezsem rahat eder miyim sanıyorsun? Hem bana baksana yavrum. Seni gene çok üzgün görüyorum. Hala onu seviyor musun?
Geçti artık nineciğim. Şimdi aramızda iki dargın arkadaş sevgisinden başka bir şey kalmadı. İçimde acıma hissi, mahvolan bir gençliğin ıstırabı ve bir sürü hüsrandan başka bir şey yok.
Öğleden sonra hapishaneye babanızı görmeye gitmeyecek misiniz?
Tabii gideceğiz. Ağabeyim nerede?
Çiftlikte, Nermin'le beraber seni bekliyorlar.
Pekala, yemekten sonra okulda biraz işim var. Bana arabayı saat üçte gönderin. Fazla gecikmesin, olmaz mı?
Pekala canım, gönderirim. <laughs>
Bir gün sen de kendin gibi bir zalimi seveceksin. Bir gün sen de kendin gibi bir zalimi seveceksin.
Ağlayarak sararak viraneye döneceksin. Ağlayarak sararak viraneye ah, döneceksin. Ümidin kesip yalnız kalınca seni bütün kalbim ile beklediğimi göreceksin. Seni bütün kalbim ile beklediğimi ah göreceksin.
Saat üçte babamı ziyarete gidebileceğiz.
Öyleyse ben hazırlanayım.
Hadi.
Ziyaretçileriniz geliyor.
Buyursunlar.
Buyurun.
Hoş geldiniz evlatlarım.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız babacığım?
İyiyim oğlum.
Nasılsın babacığım?
İyiyim. Otur kızım, otur. Ne var ne yok çocuklar, anlatın bakalım.
Bizler gayet iyiyiz. Yegane üzüntümüz sizsiniz babacığım.
Çıktığını bir görsek babacığım.
Ya.
Benim için üzülmeyin çocuklar, ben yavaş yavaş sönmekte olduğumu hissediyorum. Zaten hayattan beklediğim bir şey de kalmadı. Evet, nasıl? Zavallıcık, o da çok acı çekti.
Öyle.
Mektep nasıl gidiyor Nimet?
Çok iyi babacığım. Bu sene yeni bir kısım ilave edeceğim. O kısma da senin adını vereceğim.
Teşekkür ederim yavrum. Ben bunlara layık bir insan değilim ki.
Ne oldu babacığım, birden fenalaştın. Nen var?
Kalp, senelerdir peşimi bırakmayan sadık dost.
Çabuk. Hadi çabuk çabuk.
Biraz konuşma da dinlen babacığım.
Benim dinlenmek için bundan sonra çok vaktim var yavrum.
Babacığım! Ne olur böyle acı sözler söyleme.
Ölüyorum çocuklar. Halim Bey'in, efendimin sesi kulaklarıma doluyor. Anlatın, bu ihtiyar kalp artık duracak. Ne olurdu Nimet, senin düğününü de görseydim.
Çok bitkinsin babacığım. Biraz dinlen. Yorma kendini.
Boş sözler bunlar oğlum. Sönüyor hayat, hiçbir şey bunu durduramaz.
Doktora haber verelim.
Hiçbir şey istemez çocuklar. Üzmeyin kendinizi. Bundan sonra yaşasam ne olacak sanki? Nimet yavrum, senin saadetini de görseydim hiç, ama hiçbir şey istemezdim.
Bu benim için imkansız artık. Babacığım!
Baba. Babacığım.
Allah'ım, büyüksün.
Ah!
Nimet kızım, bırak şu gazeteyi, senden konuşmak istiyorum.
Hayrola nineciğim, seni dinliyorum.
Abin geçen de Haluk'u hastanede yeniden ziyaret etmiş. Birkaç aya kadar inşallah hastaneden çıkıyormuş. Doktorlar tamamen iyileşmeye yüz tuttuğunu söylüyorlarmış. Şimdi sen de söyle bana bakayım, onu hala seviyor musun?
O hareketinden sonra onu artık nasıl sevebilirim?
Dinle kızım. Haluk'un iyileşeceğinden şüpheli olduğum için şimdiye kadar sana hakikati söylememiştim. O işte bütün kabahatin Haluk'un babasında olduğunu biliyorum. Düğüne mani olan da odur.
Ne diyorsun nineciğim? Söylediklerin doğru mu?
Tamamıyla doğru, hazırlan. Seni hastaneye götüreceğim. Hadi kızım.
Peki.
Ah Haluk! Evladım çok yaşa.
Haluk'cum.
Nasılsın oğlum?
Teşekkür ederim. Çok iyiyim.
Ben de seni çok iyi gördüm.
Hayat bu evlatlarım. Artık bundan sonra mesut olursunuz inşallah.
İnşallah.
Haluk, doktor yakında çıkacağını söyledi. Seni her hafta gelip göreceğim. Yeni bir hayata başlayacağız.
Evet Nimet. Yeni bir hayata başlayacağız.